Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün şöyle büyük bir pet shop vardı. Onu size göstermek istiyorum. Benim en sevdiğim şeylerden biri de böyle büyük pet shop görünce dayanamıyorum. İçeri girmek istiyorum hemen. Bakalım neler varmış neler yokmuş. Hadi gidelim. Evet, bugün biraz yine hava tabii ki de kapandı. Bir yirmi dakika önce her şey iyiydi. Ama şu an kapandı. Şöyle bir girişten başlayalım arkadaşlar. Böyle bir girişimiz var. Ben buraya sürekli geliyorum arkadaşlar bu arada. Buradan köpeklere barf alıyorum. Şöyle bahçe eşyaları işte. Tavşan falan besleyenler için bir sürü şey var arkadaşlar. Şöyle şurada boxlarımız var. Hadi içeriye girelim iyice. Size göstereyim. Böyle büyük bir alanımız var. Burada tasmalarımız. Bayağı çeşit var arkadaşlar yani burada. Bu özellikle İstanbul'da çok bulamadığımız şey. Burada böyle poşetlere koyuyoruz. İşte hangisinden ne kadar istiyorsak. Sonra da tartıya koyup yani sanki bir meyve alır gibi. Burada da böyle barf ürünler var arkadaşlar. Bunlar gerçekten çok iyi, faydalı ürünler. Benim kullandığım barfları da size göstereceğim. Şöyle buzluklar var. Bu şekilde. Güzel bir alanımız var. Ben de şunlardan alıyorum arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim. Evet. Benim aldığım bu. Bu dana etli arkadaşlar. İçinde sebzesi, meyvesi, her şeyi var. Şimdi birazdan yakınlaştıracağım. Şu poşeti açıyorum. Şöyle ürünlerimiz var arkadaşlar işte. Şunlardan alıyorum ben. Bunlar gerçekten hem hayvanlar çok seviyor hem de bayağı sağlıklı ürünler. D J I'yi biraz yeni yeni alıştığım için zor oluyor arkadaşlar ama ufak ufak bu işi de halledeceğiz. Evet arkadaşlar, barflarımızı aldık. Şurada bir Hindistan cevizi var. Şu Şu ürünler de gerçekten bayağı başarılı. Bunların hepsini ben kullanıyorum. Çok da faydasını görüyorum. Onun dışında şöyle burada böyle bir sürü çeşit çeşit ödül mamaları var arkadaşlar. Taslarımız var. Onun dışında bayağı büyük bir pet shop diyelim buraya. Şöyle baktığımızda gerçekten yani İstanbul'da bu kadar büyüğünü görmedim. İlla ki olabilir tabii ama en azından Anadolu yakasında yok. Avrupa yakasını bilmiyorum. Bu arada şu barf istemeyenler için de bir tane mama önerim olacak. Şu mama da çok iyi arkadaşlar. Ama tabii günlük egzersizini ona göre yaptırmak lazım. Yoksa hayvanda egzama vesaire çıkabiliyor. Bu mamayı da çok beğeniyorum arkadaşlar. Arada bundan da veriyorum ben. Şurada yataklar var şöyle. Bu tarz şeyleri ama internetten almanızı, yani Amazon'dan almanızı tavsiye ederim. Çünkü bir tık tabii ki dükkan olduğu için daha pahalı oluyor ama e, genel olarak mama vesaire bunları almak burada daha mantıklı. Onun dışında arkadaşlar şimdi biraz daha ileride küçük hayvanlar da satılıyor burada. Köpek, kedi vesaire gibi değil ama e, daha çok işte kuştur, hamster. Burası da kedi reyonu arkadaşlar şöyle. Kedi işinden pek çakmıyorum ben ama gördüğüm üzere burada da güzel ürünler var kediler için. Şöyle kuşlarımızı bir gösterelim. Zaten ötmeye de başladılar. Fix şöyle. Papağanlarımız var arkadaşlar. Şöyle minik minik piş piş muhabbet kuşlarımız var arkadaşlar. La bu bizim Türkiye'de yolda gezen serçe değil mi? Sanki öyle. Buraya koymuşlar, satıyorlar burada. Bakalım şöyle biraz daha ileri gidelim. Burada da böyle kocaman bir kediler için herhalde tırnaklarını yapmaları için, törpülemek için yapılmış. Arkadaşlar burada kocaman bunlar ne böyle? Şu an oyun oynuyorlar herhalde. Tam da çözemedim ama şöyle bir Şişt. Bunlar ne böyle, tavşan değil, fare değil, değişik büyük fareler ama tatlıymış arkadaşlar bunlar. En azından o saçma sapan kuyrukları yok. Güzelmiş. Evet, şöyle şurada da tavşanlarımız var. İleride bu arada bir çift de tavşan alabilirim. Aşırı tatlılar. Özellikle şu çok tatlıymış arkadaşlar. Bakalım. Bizim bebekler gerçi bilmiyorum bu tavşanı ne yaparlar ama tabii uygun alanı bulursak neden olmasın. Hayvan sayımızı dediğim gibi çoğaltacağız. Hem köpek hem başka hayvanlar da ekleyeceğiz. Bu da bizim bildiğimiz herhalde şu kuyruklarını çok sevmediğim farelerden arkadaşlar. Evet, şurada şöyle bir benekli bir tavşanımız var. Renkleri aşırı güzel. Merli tavşan diyebilir miyiz? Deriz bence. Evet arkadaşlar, tavşanlar da gerçekten çok tatlı hayvanlar. Ama tabii bakımı vesaire nasıl bilmiyorum. Biraz bilgi edinmek lazım. Ya bu bayağı güzelmiş mesela. Ve fiyatı da iki yüz kırk dokuz euro. Pahalı mı? Bilmiyorum. Tavşan konusunda pek yetkili değilim arkadaşlar. Şöyle bir akvaryumları var. Akvaryum sevenler de varsa en azından. Yani şu küçücük şey elli euro ama içinde balık da var galiba arkadaşlar. Balığın rengi bu arada bayağı iyiymiş. Hmm, bu balıkları biliyorum. Bu balıklar en uzun yaşayan balıklar arkadaşlar. Benim de vardı bir ara. Yani bir Japon balığı gibi değil. Evet, şöyle üç yüz altmış dokuzdan yüz yirmiye herhalde bir inme durumu olmuş. Onun dışında şöyle akvaryum ürünleri var. Hazırda akvaryumlar var arkadaşlar. Evet, mesela böyle bir akvaryumun fiyatı ne kadarmış acaba? yirmi dört, yirmi dokuz. Herhalde bu başka bir şey. Fiyatı yazmıyor ama bunların fiyatının çok pahalı olduğunu düşünüyorum. Evet, böyle minik balıkların fiyatı ne kadarmış arkadaşlar? Mesela şurada gösteriyor. Balığın rengi bir tanesi on euro. Pahalı mı? Bence bilmiyorum ama beş doksana da var. Tabii bunların hepsinin özellikleri farklı, ırkları farklı. Ama bu akvaryum işi de başka bir dünya arkadaşlar yani. Bu işi de çok seven, uğraşan var. Bunlar da akvaryum için bitkiler oluyor galiba.
Burada da hazır herhalde ürünler var. Evet, bakın bu poşetlerin içinde arkadaşlar yavru minik minik balıklar var. Gözüküyor mu şu an tam bilmiyorum ama nokta kadar falanlar. Demek ki o şekilde de alıp kendiniz üretim yapabiliyorsunuz anladığım kadarıyla. İşte şu akvaryumun fiyatı altı bin euro, beş bin sekiz yüz. Yüzde de elli indirim varmış güya arkadaşlar, yani bilmiyorum. Bu akvaryum işi de gerçekten pahalı bir hobi. Evet, bu balıklar çok güzelmiş. Hmm, şu yıldızın fiyatı otuz altı euroymuş arkadaşlar. Onun dışında başka ne hayvanımız var burada? Evet, bir sürü balık çeşidi var. Bunlar da bayağı büyük. Evet, bu balığın tanesi yüz yirmi euroymuş arkadaşlar. Bu balığı bilenler varsa açıklama kısmına. Yani neymiş ki bu balık? Bilmiyorum. yüz yirmi dokuz euroya balık arkadaşlar. Ne balığı o da? Tosa Mix diyor. Herhalde yine bu Japon işi, Çin işi bir şey arkadaşlar. Burada da şöyle ufak tefek yine akvaryumla alakalı yerler var. Bu kısmı ben de ilk defa geçiyorum bu arada. Genellikle ben hayvan pet bölümündeyim. Şimdi size biraz geri dönüp mama fiyatlarını da göstereceğim. Bakalım. Sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Benim danalar tabi günde birer kilo barf yedikleri için arkadaşlar, ben barf dışında da çok bir şey vermiyorum. Arada böyle bir üç dört günde bir mama veriyorum. O da hani böyle işte arada bir tat değişikliği olsun diye. Zaten barfı bayıla bayıla yiyorlar arkadaşlar yani. Çok seviyorlar. Üstüne birkaç proteinli, vitaminli derken günlük öğünlerimizi öyle tamamlıyoruz. Evet, bu da akvaryum süsü herhalde ya da bitkisi mi bilmiyorum. Kusura bakmayın. Tanesi arkadaşlar değişik değişik paralar istiyorlar yani. Şu kadarcık şeye elli euro yazmışlar. Tabii ki bir şeyi vardır. Biz bu konuda çok bilgili değiliz. Evet. Yani şöyle bir çektiğimizde de arkadaşlar yani burası gerçekten çok büyük. Daha ileriye doğru da gidiyor. Şimdi biraz Evet arkadaşlar, yani gerçekten çok büyük bir yer burası. Şimdi size biraz şeyi gösterelim. Bu ödül mamaları, mamaların fiyatlarını göstereyim arkadaşlar. Siz de şöyle bir ufaktan bilgi edinmiş olursunuz. Bakalım şimdi. Bunlar da şöyle kedi kumları da var arkadaşlar. Kedi tuvaletlerini yapacağı alanlar. İşte yatakları falan. Bu Trex'i zaten Türkiye'de de var. Yani şöyle bir oyuncak on iki euro. Dediğim gibi yani bunları daha çok bu oyuncak işlerini falan da Amazon'dan ya da başka bir yerden almak daha mantıklı bence. Ama tabii burada da görerek alıyoruz. Onun da e, artıları var. Yine arkadaşlar bakın şöyle bunların mesela bunlar ödül bisküvileri köpekler için. Tanesi bir euroya denk geliyor. doksan dokuz sent. Bunlardan böyle minik bir poşet yapıp poşete koyup tarttırıp kendiniz alabiliyorsunuz. Şu Wolf, ben buraya geldiğimden beri Wolf'ü herkes beğeniyor arkadaşlar yani. Ben de bir kere aldım. Yalan olmasın. O yüzden çok bir yorum yapamayacağım ama buranın güzel mamalarından biri olarak diye duymuştum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. on iki kilosu yetmiş dört euro, yetmiş dokuz euro olanı var, altmış dokuz euro olanı var. Bu tabi mamanın içeriğine göre değişiyor işte. Burada bayağı yani atlı bile mama var arkadaşlar. Hani içinde at olan. Bu arada en e, hayvanlara zarar vermeyen görüyorsunuz çoğu mamada at eti var arkadaşlar. Yani köpekler için aslında en, özellikle alerjik olan hayvanlar için en iyi mama çeşidi tabii ki de atlı oluyor arkadaşlar. Onun dışında şöyle hem İstanbul'da olan hem burada olan bir mama arıyorum ama bakalım. Bu Select Gold galiba Türkiye'de de var. Şimdi ben orada da mama vermediğim için ama yok yok Select Gold yok ama en azından fiyatını göstereyim şöyle. beş ile on kilosu otuz iki euro arkadaşlar yani. Fiyat olarak bence fena değil. Şöyle bir Royal Canin falan bulamadım. Bakacağım şimdi. Onu arıyorum ama evet, Royal Canin'i bulduk arkadaşlar. En azından Türkiye'de en çok bilinen mamalar. Şöyle mesela minik ırklar için on kilosu Kaç? on beş euro. Şu herkesin kullandığı yıllardır. Bunu zaten herkes biliyor bence. on beş artı beş kilolu arkadaşlar, şöyle göstereyim. yetmiş dört, yani yirmi kiloluk mama yetmiş dört euro. Bence fiyatlar tabii ki buraya göre iyi. Yani sonuçta büyük ırk bir hayvan yani bir otuz otuz beş gün kadar mamayı yiyor. Yani yetmiş euro da çok çok pahalı değil. Burada bu arada yani çok fazla konserve mama da var. Bu konserve mamaların çok ucuz olması da başka bir detay arkadaşlar yani. Şöyle bir yirmi dokuz. Güzel yani, fiyatlar fena değil. Ama ben buranın dediğim gibi en çok barfını kullanıyorum. Barfını beğeniyorum. Ayrıyeten bir ton da buradan vitamin falan vesaire alıyorum arkadaşlar. Şimdilik ödeme kısmına geçelim. Ben galiba.
Hi.
Hi.
Bist du jetzt Instaflexer oder was?
<laughs>
<laughs>
Şimdi buradan ödememizi yapacağız.
So, viermal das Gleiche.
Ya.
Okay.
Mit bar.
Ja, siebenundzwanzig sechsundneunzig mit Kundenkarte.
Ya, nein. Evet, ödememizi de yapıp ufaktan çıkış yapacağız arkadaşlar.
So. zweiundsiebzig vier. Beleg dazu.
Ich danke dir. Ich danke dir.
Kein Fall. Danke auch.
Mach's gut.
Mach's gut. Bye.
Ciao, ciao. Evet, alışverişimizi de yaptık arkadaşlar. Umarım sizin de merak ettiğiniz şeyleri göstermişimdir. Bu arada hemen çıkmadan şöyle box fiyatlarını da göstereyim. Yani bu mesela büyük ırk için uygun. En azından benim köpeklerim için çok uygun. yüz yirmi dokuz euro. Bir tık daha büyüğü var buna yani. Şöyle bir bakalım. Yani bir Rottweiler'da çok rahat sığabilir. Yani bayağı başarılı arkadaşlar. Şurada şöyle minik bir dostumuz var.
Darf ich fragen, welchen Kanal? Ich abonniere.
Ah, okay.
Welche?
Sag mal.
Ist auf YouTube oder wo?
Ja.
Ach cool. Ich guck mal. Mhm. Noch komplizierter geht nicht. <laughs> Ah, okay.
<laughs>
Was machen Sie da? Türkisch?
Turkish, ja.
Ah, Türkisch, okay.
Ja.
T V.
My new kanal.
Okay, I, äh, abonniere.
Okay. Okay, okay, danke dir. Evet arkadaşlar, yeni de bir Hemen aboneyi kaptık. Devam ki. Dediğim gibi burası şöyle bir yerde. İsmini de şöyle çekelim. Köle Zoo. Güzel. Burası benim evime de yakın arkadaşlar. Sürekli buraya geliyorum ama bakıyorum şu an, araştırıyorum. Eğer daha büyük, daha güzel bir pet shop bulursam size orayı da göstereceğim. Hatta kendim de oradan alacağım. Ama şu anki bulduğum en büyük pet shoplardan biri. Hatta birinci sırada diyebiliriz. Arkadaşlar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Herkese çok selam.